Manisa Milletvekili Sayın Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu. Süreniz beş dakikadır Sayın Bakırlıoğlu, buyurun.
Değerli milletvekilleri, geçen sene olduğu gibi bir ek bütçe kanunu tartışıyoruz, görüşüyoruz. Geçen seneki ek bütçe kanunun gerekçesi Covid salgınıydı. Şu an görüştüğümüz ek bütçe kanunun gerekçesi ise deprem. Depremin ekonomik maliyetlerinin finansmanı ki bu maliyetin iki bin yirmi üç yılı için beş yüz yirmi yedi milyar lira olacağı öngörülmekte. Yasa gereği ek bütçenin denk olması, yani gelir ile giderinin eşit olması gerekiyor. Buna göre bütçemizin geliri, ek bütçenin geliri bir trilyon yüz on dokuz milyar lira. Bu bir trilyon yüz on dokuz milyar liralık gelirin önemli bir bölümünü vergi gelirleri oluşturmakta. Bu rakamda bir trilyon yüz elli milyar lira. Bu gelirin dört yüz iki milyar lirası doğrudan, yedi yüz yirmi yedi milyar lira ise dolaylı vergi. Yani ek bütçe vergi gelirlerinin yüzde altmış beşi dolaylı vergilerden, Ö T V'den, K D V'den, M T V'den, yani harcamalardan oluşmakta. Değerli milletvekilleri, dolaylı vergilerin payının yüksek olması adaletsizliğin bir göstergesidir es-, esasında. Yani bu bütçe adil değildir. Dolayısıyla depremin yükü de adaletli bir şekilde dağıtılmamış olacak. Geçen vermiş olduğum örneği bir daha vereceğim. İstanbul'da bir iş adamının marketten alışveriş yaptığını düşünelim. Aynı alışverişi Adıyaman'da bir depremzede, asgari ücretli bir depremzedenin yapmış olduğunu düşünelim. Aynı malları almış, aynı tutar ödemiş olsunlar. Sonuç itibariyle her ikisi de aynı Ö T V ve K D V'yi vermiş olacaklar. Değerli milletvekilleri, ek bütçede üç yüz dokuz milyon K D V, üç yüz yedi milyon lirada Ö T V geliri hesaplanmakta, öngörülmekte. Gelir kalemlerini incelediğimizde bir iki nokta dikkat çekiyor. Ek bütçeye baktığımız zaman petrol ve doğalgaz mamullerinden sağlanacak Ö T V vergisinin yüz on iki milyar lira olduğunu görmekteyiz. Oysa iki bin yirmi üç bütçesinde bu rakam seksen beş milyar liraydı. Yani iki bin yirmi üç yılında burada bütçe yaptığımızda bir yıl için toplanacak olan petrol ve doğalgaz mamullerinden toplanacak olan Ö T V'yi seksen beş milyar lira olarak hesaplamıştık. Şimdi ek bütçe yapıyoruz. beş ay için bu memlekette yüz on iki milyar liralık Ö T V toplanacak petrol ve doğalgaz mamullerinden. Nasıl olacak peki bu? Dün kabul edilen bir torba kanun vardı, hatırlayın, madde on iki. İşte bu madde sayesinde akaryakıttaki maktu vergileri beş katına kadar çıkartacağız. Bu sayede de bu vergi toplanacak.
Değerli milletvekilleri, yirmi sekiz Mayıs sabahı, yani seçimin sabahında Manisa Akhisar'da mazotun fiyatı on dokuz seksen sekizdi. Bugün için Akhisar'da mazot yirmi altı lira doksan yedi kuruş. Seçimden bugüne artış tam yüzde otuz beş. Bu artış dövizden kaynaklanmakta ve döviz arttıkça, ki artacak, mazotun fiyatı da artmaya devam edecek. Bunun üzerine bir de maktu Ö T V'nin arttığını, maktu vergilerin arttığını düşünün. Bugün için maktu Ö T V mazotta iki lira altı kuruş, benzinde iki lira elli iki kuruş. Şimdi piyasada bu maktu vergilerin üzerine altı lira daha ekleneceği, zam geleceği söyleniyor ki bu gerçekçidir. Yoksa bu yüz on iki milyar lira Ö T V nasıl toplanacak? Nasıl toplanacak? İki şey olacak. Birincisi, yıl sonunda bu ülkede mazot kırk lira olursa kimse şaşırmasın. Bu birincisi. İkincisi, di-, diğer bir husus, Cumhurbaşkanı sıklıkla hanelerde kullanılan doğalgazın devlet tarafından sübvanse edildiğini söylemekteydi. Afaki rakamlar vermekteydi. Bundan vazgeçilecek. Yani bu kış vatandaşımız için çok soğuk geçecek. Değerli milletvekilleri, bütçede dolaylı vergilerin bu kadar ağırlıkta olması zaten bozuk olan gelir dağılımını daha da bozuyor. Öyle ki bugün bu ülkede emeğin milli gelirden aldığı pay sadece yüzde yirmi beş. En yoksul yüzde yirmilik kesim milli gelirden aldığı pay ise sadece yüzde otuz, yüzde altı. En varsıl yüzde yirmilik kesim ise milli gelirden yüzde kırk sekizlik bir pay almakta. Bu bütçeyle, bu ek bütçeyle daha önce tartıştığımız torba kanunda zaten çarpık olan bu gelir adaletsizliği inanın daha da çarpılacak, onu görüyoruz. Ez cümle bugün torba yasada,
Buyurun tamamlayın lütfen.
ez cümle dün torba yasada ciddi bir adaletsizliğe el kaldırdınız. Bugün aynı eller daha büyük bir adaletsizliğe kalkacak. Olan bu milletin esnafına, çiftçisine, emeklisine, emekçisine olacak. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.